Merhaba arkadaşlar, Wonderkid oyuncu önerileri video serimizin 4. videosunda merkez orta saha oyuncu önerileriyle karşınızdayım. Bu videoda size 15 tane merkez orta saha oyuncusu hazırladım. Ucuzdan pahalıya doğru. Videonun sonunda bu oyuncuların 2030 yılında ulaştıkları profilleri de ekleyeceğim. Videonun içinde 15 kat, 20 kat piyasa değerini arttıran futbolcular var. Vakit kaybetmeden başlıyoruz. Miles Lewis Skelly 17 yaşında İngiliz bir futbolcu, gördüğünüz gibi 500 bin euroya kadar alabilirsiniz. Genç bir futbolcu. Merkez orta sahada derin oyun kurucu, iki yönlü orta saha, ofansif oyun kurucu rollerini oynayabilen sol ayaklı bir futbolcu. Ucuz, küçük takımlarda kariyer yapanlar için bir alternatif. Devam ediyoruz arkadaşlar, şu an Arsenal'de ama uygun fiyatlara alabilirsiniz. Diğer oyuncumuz Alessandro Bianco. Bu da arkadaşlar 2 milyon civarına kadar alabileceğiniz bir oyuncu. Hem burada hem bir tık geride oynayabiliyor. Derin oyun kurucu, merkez orta saha, dinamo, ofansif oyun kurucu, iki yönlü orta saha, gezgin oyun kurucu, bütün rolleri oynayabiliyor. Bakın fiziksel olarak da gelişecektir. 2030 profilinde zaten göreceksiniz. İtalyan bir futbolcu, Avrupa'da piyasası da olabilecek bir futbolcu. Kariyer sitesine bakıyoruz. Bakın Fiorentina'dan kiralık gitmiş. Büyük ihtimalle devre arasında ve sezon içinde teklif yaparsanız alabileceğinizi düşünüyorum. Ucuz bir alternatif arkadaşlar. Aldıktan sonra diyelim 2,5 milyona aldınız. 10 milyonlara, 20 milyonlara, belki çok daha fazlaya satabileceğiniz bir oyuncu. Diğer oyuncumuza geçiyoruz arkadaşlar. Leon Abdullahu. Bunu ben de Beşiktaş kariyerinde almak üzereydim. Daha sonra başka bir oyuncu bulmuştum. Onu aldım. Bu da aldıktan sonra 15 kat, bazen 20 kat değer arttırabilen bir futbolcu. Şu an çok ucuz, kariyerinin başında. Fiziksel olarak da bakın çok iyi. Gücünü biraz arttırması gerekiyor. Boyu var. Kafa vuruşlarını geliştirebilir. Pası, tekniği, hızı, hızlanması da biraz daha gelişebilir. Şurada bakın derin oyun kurucu, merkez orta saha, bütün rolleri oynayabiliyor. Bakalım kariyerine. Basel'den çıkmış, altyapıdan çıkmış futbolcu. Bunu da arkadaşlar kesinlikle öneriyorum. Çok üst düzey bir oyuncu. Yani çok üstüne koyabilecek bir oyuncu. Potansiyeli yüksek bir oyuncu. Oyun karakterisini de eklersiniz zaten. 1-2 yılda bunlar şekillenir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki oyuncumuz Joao Veloso, Portekizli. Ucuz, bakın boyu uzun. Kafa vuruşunu geliştirebilir. Pası, tekniği, hızı olan bir futbolcu. Bakıyoruz. İhtiyacımız olan rolleri oynayabilir. İhtiyacımız olursa 10 numarada kullanabiliriz. Genç, potansiyeli yüksek, ucuz, alternatif bir oyuncu. Bakıyoruz Benfica'nın altyapısına henüz daha maçı yok. Yakalayabilirsiniz. Uygun maliyetlere transfer edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi 1 milyona bile alma şansınız olabilir duruma göre. Diğer oyuncumuz yine bir Portekizli Rafael Luiz. Bu da şu an için çok uygun bir futbolcu. Bakın vücut zindeliği yüksek, boyu uzun, kafa vuruşunu da büyük ihtimal geliştirecektir. Kararlılığı yüksek. Orta sahadaki ihtiyacımız olan bütün rolleri oynayabilir. Defansif olabilir. Ofansa da evrilecek gibi gözüküyor.
Bunu da 3-4 milyona alabilirsiniz. Bakıyoruz tekrar. Bu da arkadaşlar Hugo Sotelo. Ben bunu bedavaya almıştım Beşiktaş kariyerimde. Birkaç sezon kiraya verip daha sonra sattım. Gördüğünüz gibi neredeyse bütün özellikleri sarı. 12, 13, 14, 15. Bu da komplike, çok yönlü bir oyuncu. Oynattığınız takdirde çok faydalı olacaktır. Tavsiye ediyoruz. İspanyol olduğu için Avrupa'da da bir piyasası oluyor. Kiraya da kolay gönderiyorsunuz, kolay satıyorsunuz. Yani sizi asla zarar ettirmeyecek bir futbolcu. Boyu da kısa değil. Fizik olarak da iyi. Üstüne de koyabilir, gelişebilir. Pası, tekniği bakın. Zaten İspanyollar hani teknik olur. Tam bir İspanyol yani. Mutlaka alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Diğer ayağını da geliştirirseniz çift ayak daha iyi olur. Devam ediyoruz. Daniel Gore, bu da Manchester'da altyapıda gücü biraz zayıf, boyu biraz kısa, vücut indeliği yüksek. Yine İngiliz olduğu için arkadaşlar daha ofansif futbolcu bakın. Top kapması falan zayıf. Markajı zayıf ama mutlaka piyasası olacaktır. Mutlaka Premier Lig takımları, Premier Lig'in altındaki alt lig takımları isteyecektir. Kiralık olarak, satın alma olarak. Onun için aldığınızda zarar etmeyeceğiniz bir futbolcu. Genç, alternatif. Bakalım temsilcisi tam net bir rakam vermiyor. 3-4 milyonlara alabilirsiniz. Maaşı da düşük. Dediğim gibi 3 milyon 4 milyona alsanız birkaç sene sonra çok daha yüksek paralara satabilirsiniz. Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar Isak Johannesson. Bu da İzlandalı, yine birçok mevkiye evrilecek. Bakın kanat oynayacak. İleride sol bek oynayacak. Sol ayaklıymış. Diğer ayağını da geliştirirseniz bu da arkadaşlar size çok kar getirecek. Mutlaka 2030 profilini görmenizi istediğim bir futbolcu. Şöyle bakalım. 3 milyona bakın almışlar Kopenhag'a. Oradan Bundesliga 2'ye gelmiş. Bu şekilde bir futbolcu. Bu da Norveçli genç bir futbolcu. 17 yaşında. Gördüğünüz gibi 5-6 milyon euroya alabileceğiniz bir futbolcu. Çift ayaklı, profesyonel kişilikli. Merkezden bindirme yapıyor. Bitirici ara pasları var. Kanatta da 10 numarada da oynayabilecek bir futbolcu. Bu da genç, potansiyeli yüksek, önerdiğimiz bir futbolcu. Şu an gelmek istemese bile devre arasında ya da önümüzdeki sezon bunları zaman zaman yoklayıp teklif yapıp almaya çalışabilirsiniz. Bir sonraki oyuncumuz Chris Rigg. Bu da İngiliz. İngiltere'de şu anda fiziksel olarak eksikleri var. Ancak İngiliz olduğu için ve tekniği de iyi olduğu için ve genç olduğu için potansiyeli yüksek. Bakın sol ayaklı. Topa kayarak hamle yapıyormuş. Bunu değiştirebilirsiniz. Maçın temposuna yön vermesi güzel. Birkaç rütuşla, birkaç senelik üstüne düşmeyle bu da çok üstüne koyacak ve daha sonra Premier Lig'e tekrar satabileceğiniz bir oyuncu. Defansı var, ofansı var. Farklı rollere evrilebilir. Mutlaka size kar getirecek bir futbolcu. Özellikle daha ucuza alabilirseniz çok daha iyi olur. Bir sonraki oyuncumuz Aslan Cuadrado ya da Odrado. Bu da arkadaşlar 1.91 boyu var bakın. Fizik olarak da geliştiğinde tam bir makine olabilir. Özellikle uzun boylu oyuncu almaya gayret edin ki arkadaşlar kafa vuruşunda da, korner savunmasında ve duran topta hücumda size katkı sağlayabilir. Bakın şutu da var.
Yani oyuncu hem dribbling hem kafa vuruşu hem şut, her şeyi var. Komplike bir oyuncu. Gerçekten faydalı olabilecek bir oyuncu. Bütün rollerde neredeyse size bakın, iki yönlü orta saha, savaşçı orta saha, neredeyse markajı biraz düşük, gelişebilir. Daha çok genç. Mutlaka önerdiğimiz bir futbolcu. Bu fiyatlarda gerçekten uygun yani böyle bir fizikte hem de Alman olması gerçekten tavsiye ettiğimiz bir futbolcu. Ben de kendi kariyerlerimde değerlendireceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Pablo Barrios, bu da Atletico Madrid'in bir futbolcusu. Şu an için Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta oynamaya hazır. Fiziksel olarak biraz daha gelişmesi lazım. Kafa toplarını geliştirmesi lazım. Profesyonel kişilikli. Yani kaleyi uzaktan yoklaması, özelliğinin olması güzel. Maçın temposuna yön vermesi güzel. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Özellikle daha düşük fiyatlara yakalarsanız kaçırmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Giovanni Fabian. Bu da örnek teşkil eden bir kişiliği var. Bakın bu çok değerli. 1.90 boy, kafa vuruşu çok yüksek. Ben bunu mutlaka alacağım arkadaşlar. Özellikle bir sonraki Galatasaray kariyerine almayı düşünüyorum. 1.90 boy dedik. Merkezden bindirme yapması, boş alanlara koşu yapması. Yani boş alanlara koşu yapmaz bence yanlış. Bunu kaldırmaya çalışacağız. Savaşçı orta saha, bu da iyi. Savaşçı orta saha oynaması. Normalde ben kullanıyorum. İki yönlü kullanabiliyorum. Savaşçı kullanabiliyorum. Merkez orta sahada bazen kullanıyoruz. Gezgin oyun kurucuya biraz merakım var. Onu deneyebiliriz. Bununla değil de bunun yanındakiyle deneyebiliriz. Mutlaka bakın hem kişilikten dolayı hem fizikten dolayı, kafa vuruşundan dolayı mutlaka size faydalı olacak bir oyuncu. Bunu da almanızı tavsiye ediyorum. Merlin Röhl, bunu Beşiktaş'ta kullandım. 3-4 sezon oynattık arkadaşlar. 1.92 boy yine aynı. Kafa vuruşu biraz daha düşük diğerine göre ama her mevkide oynayabiliyor. 10 numara, kanat, sağ bek, sol bek, yani evrilecek belli. Forvet'te bile sıkışırsanız oynatabilirsiniz. Ben savaşçı orta saha olarak kullandım. Çok da faydasını gördüm. 27-28 yaşına geldikten sonra sattım. Çünkü yerine daha yıldız bir oyuncu almıştım. Ama bunu şimdi alırsanız 10 sene oynatabilirsiniz. Gözünüz kapalı. Sizi mutlu edecek, üzmeyecek bir futbolcu yani. Taktiğini, her türlü taktiğe de uyum sağlar bakın. Bütün rolleri oynayabiliyor. Bütün mevkilerde oynayabiliyor. Yani resmen Alman Necip Uysal. O yüzden bunu da tavsiye ediyoruz. Bir sonraki oyuncumuz Marc Bernal. Bu da Barcelona altyapılı bir futbolcu. Bakalım. Aynen, Barcelona altyapılı bir futbolcu. Sol ayaklı, henüz 17 yaşında. Bunu da yakalayabilirseniz, transfer edebilirseniz potansiyeli çok yüksek. Bitirici ara pasları var bakın. Maç temposuna yön veriyor. 17 yaşında bir sürü özellik kendine katmış. Merkezden bindirme yapıyor. Bu da üstüne düştüğünüzde, oynattığınızda çok gelişecek bir futbolcu. Bu oyuncuları arkadaşlar transfer listenize ekleyin. Takımınıza hangisi uyuyorsa, bütçenize hangisi uyuyorsa transfer edebilirsiniz. Dediğim gibi bunları yüzlerce oyuncunun içinden seçtim. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bunların haricinde bildiğiniz başka Wonderkid oyuncular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Diğer videolarda çok değerli yorumlar geldi. Videoyu izleyen arkadaşlara da yardımcı olması açısından bu oyuncuların hangisini daha çok öneriyorsunuz ya da kullandığınız, memnun olduğunuz varsa onları da yazabilirsiniz. Dediğim gibi beğeni yapıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bunların 2030 yılındaki profillerini de ekleyeceğim videonun sonuna. Oyuncularımızın 2030 profilleriyle karşınızdayım.
Gördüğünüz gibi Myles Lewis Skelly ilk oyuncumuzdu. 1 milyonluk bir oyuncuydu. 45 milyonlara kadar çıkmış. Hızlanması bayağı artmış. Fiziksel olarak hiçbir eksiği kalmamış. 24 yaşına gelmiş. Bakalım hemen kariyer istatistiklerine. Şu anda Sky Bet Championship'te oynuyor. Şöyle bakalım. Yani maç eksiği de aslında var. Bu zamana kadar 200 maçta oynayabilirdi. Sakatlık geçmişine bakalım. Gördüğünüz gibi ağır bir sakatlığı yok. Daha çok oynasaymış, daha düzenli oynasaymış üzerine de koyabilirmiş. Alternatif ucuz bir oyuncu için gayet güzel bir gelişim. Bakın 500 bin euroluk bir oyuncu hatta 90 kat değer arttırmış diyebiliriz. Devam ediyoruz. Alessandro Bianco, bu da 45 milyon değere çıkmış arkadaşlar. 2 milyonluk bir oyuncuydu. Neredeyse 20-25 kat değeri artmış. Bakıyoruz profili fiziksel olarak bir sıkıntısı yok. Teknik olarak gayet iyi. Bakıyoruz oynadığı maçlara. Yani şurada bir eksiklikleri var biraz. Şu 25-26'da. Ondan sonra düzenli oynamış. Sakatlık geçmişine bakıyoruz. Ağır bir sakatlığı yok. Gayet güzel, temiz bir profil. Kesinlikle transfer listenize eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İtalyan bir futbolcu olduğu için Avrupa'da çok rahat piyasası da olabilecek bir futbolcu. Bir sonraki oyuncumuz Leon Abdullahu. Dediğim gibi 70 milyona kadar değeri çıkmış. Fiziksel olarak bir sıkıntısı yok. Teknik olarak gayet iyi. Zihinsel olarak gayet iyi. Bakalım istatistiklerine. Şu 2024-25'te Beşiktaş'a almak üzereydim. 10-12 milyon civarına. 265 maçı var. Bakın çok istikrarlı. Çok kullanışlı bir futbolcu dediğim gibi. Sakatlık geçmişi tertemiz. Bunu da kesinlikle transfer listenize eklemenizi tavsiye ediyorum. 3-4 milyonluk bir oyuncuydu bakın. 65-70 milyonlara kadar çıkmış. Bir sonraki oyuncumuz Joao Veloso. Bu da 20 milyon değere kadar gelmiş. Fiziksel olarak da bir sıkıntısı yok. Teknik olarak da yok. Gayet güzel kullanışlı bir futbolcu. Bakıyoruz 137 maç oynamış. Altyapıda biraz zaman geçirmiş. Daha iyi bir kariyeri de olabilirdi bakın. Şuralarda hep maç eksiği var. Siz bunu alsanız, düzenli olarak oynatsanız bunun 2 katı 3 katı değere de çıkabilir. Gördüğünüz gibi sakatlık geçmişi de temiz. Bu da çok daha potansiyeli yüksek. 100 milyonları görebilecek bir futbolcu. Özellikle Avrupa kariyeri yapıyorsanız. Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar Rafael Luiz. Bakın oyuncu Real Madrid'e gitmiş. Hızı, hızlanması, vücut zindeliği çok yüksek, boyu uzun, gayet kullanışlı, yıldız bir futbolcu. 199 maçı var. Görüyorsunuz kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir futbolcu. Leverkusen'e gitmiş. Oradan Real Madrid'e 71 milyon transfer olmuş. Kesinlikle transfer listenizde bulunması gereken bir oyuncu. Bir sonraki oyuncumuz bizim oyuncu Hugo Sotelo. Dediğim gibi çok dengeli, pası bakın bayağı gelişmiş. Vücut zindeliği biraz düşük. Bunu belki antrenmanlarla, sezon başı kamplarla düzeltebilirsiniz.
Biz ne yapmışız? Bedava almışız. Kiraya vermişiz. Kiraya vermişiz. 13 milyona satmışız. Bakın kiraya verdiğimiz yerde biraz daha gelişebilirdi aslında. Daha iyi oynayabilirdi. Bu biraz da şanssızlık. Aslında ben bunu satmayı da düşünmüyordum. Başka bir oyuncuyla karıştırdım. Yine benzer bir oyuncu vardı. Ha teklif gelmişken tamam dedim. Bastım geçtim. Biliyorsunuz benim 150 tane oyuncu var. Hepsiyle tek tek ilgilenecek zamanım olmuyor. Bazen onaylayıp geçiyorum. Kendimiz de kullanabilirdik. Daha iyi oyuncumuz da mutlaka varmıştır. Böyle bir futbolcu, böyle bir profil. Yani aldık bedavaya, bakın öbür sene 2 sene sonra 13 milyona sattık. Bunun gibi bizim çok transferimiz var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Daniel Gore, bu da 25 milyona kadar çıkmış. Zıplaması düşük. Tavsiye etmiyorum. Alıp kiraya verip daha sonra satabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 200 maçı var. İngiltere alt ligde oynuyor. Piyasası olan bir futbolcu. Özellikle bu ucuz İngilizleri kaçırmayın arkadaşlar. Mutlaka satacak bir takım bulabilirsiniz. Bunların çünkü İngiltere kulüpleri zengin olduğu için iyi paralara bunları satabilirsiniz. Bir sonraki oyuncumuz Isak Johannesson. Bu da Bayern Münih'e gitmiş. Gördüğünüz gibi kullanışlı bir futbolcu. Fiziksel olarak bir sıkıntısı yok. İtibarlı, bakın dünya çapında sol ayaklı. Oyun karakteristiği gelişmiş. Kariyer istatistiklerine bakıyoruz. 252 maç gayet güzel. 3 milyona bakın almışlar 2021'de. Daha sonra Düsseldorf. Daha sonra 51 milyona Bayern yapmış. Sakatlık geçmişi temiz. Şurada 3 ay sakatlığı var. Onun dışında temiz. Bu da gördüğünüz gibi yıldız değerine değer katan bir futbolcu. Bir sonraki oyuncumuza geçiyoruz. Bu da bizim Norveçli Sverre Nypan. Gördüğünüz gibi bu da 22 milyon değere çıkmış. Bakıyoruz 146 maçı var. Fena da değil ama şuralarda bakın maç eksikleri var. Yani biraz az oynamış, yoksa daha da gelişirdi diyoruz. Sakatlık geçmişi biraz kalabalık. Ağır sakatlık 2 tane var ama ufak tefek sakatlıkları da var. Yine alıp kiraya verebilirsiniz. Diğer oyuncular kadar gözümüze iyi gelmedi ama dediğim gibi alıp kiraya verip bütçe sağlayabilirsiniz kendinize. Bir sonraki oyuncumuz Chris Rick 65 milyona kadar çıkmış bakın. Fizik olarak, teknik olarak, zihinsel olarak bir eksiği yok. Yine İngiliz bir futbolcu. Düzenli oynamış, transfer yapmamış. Bu da değerine değer katan yıldız bir futbolcu arkadaşlar. Bunu da öneriyoruz. Sakatlık geçmişine baktık mı? Bu da temiz. Bakın sıkıntısı olmayan bir futbolcu. Bir sonraki oyuncumuz arkadaşlar Aslan Oadrado. Bu da çok büyük bir yıldız olmuş. Bakın fiziği iyi demiştik. Gayet de gelişmiş, 100 milyon değerleri görmüş. Yıldız bir futbolcu. Almanya dışına çıkmamış. Alabilirseniz kariyerlerinizi geliştirip faydalanabilirsiniz. Bir sonraki oyuncumuz Pablo Barrios. Bu da çok fazla gelişmemiş. Nedenine bakalım. Oynamış mı oynamamış mı? Aslında oynamış. Bakıyoruz. Şöyle bir 238 maçı var ama üzerine hani değer koymamış.
Garip yani. Çok sık rastladığımız bir durum değil. Büyük takımlarla oynayıp da değerinin bu kadar az olması ilginç. Sözleşmesi seneye bitecek. Belki o yüzden olabilir. Bazen oyunda bu tip şeyler olabiliyor. Profili gayet güzel. Birçok takımda oynayabilecek seviyede. Oyun karakteristiği bakın dolu dolu. Bu da kullanışlı, işe yarayacak bir futbolcu. Bunu da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki oyuncumuz, şuna bakalım. Sakatlık geçmişini koyduk mu? Koyduk. Sakatlık geçmişi de temiz. Bir sonraki oyuncumuz Giovanni Fabian. Bu da 60 milyonlara kadar çıkmış. 1.90 boy, kafa vuruşu yüksek bakın. Bakalım ne kadar gol atmış. Yani 27 golü var. Tabi oynattığınız taktiğe göre de değişir. Birçok oyuncu bunu kornerlerde özel görevlendirme yaparsanız çok fazla gol atacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Kendime deneyeceğim zaten. Sakatlık geçmişine bakalım. Daha sık da oynayabilirmiş. 164 maç ortalamanın bir tık altı gibi geldi. 2 tane ağır sakatlığı var. 5 hafta. O da tolere edilebilir yani. Profil olarak gayet iyi. Gördüğünüz gibi 1.90 boy. Sağlam bir orta saha oyuncusu. Bakıyoruz bizim oyuncu Merlin Röhl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neredeyse bir kalecilik eksik. Her mevkide oynuyor. Bir de sol beki daha oluşmamış. Sağ bek, orta saha, 10 numara, kanat, forvet. Biz bunu savaşçı orta saha olarak kullanmıştık. Gösterelim profilini. 15-16 milyona almıştık. Şurada 2029'da daha yeni satmışız. Arabistan'a gönderdik. Başka oyuncu aldığımız için. 259 maçı var. Gayet güzel, kullanışlı bir profil. Sakatlık riski de yoktu. Çok sağlam bir futbolcuydu. Ağır sakatlık bakın yok. Bu da kesinlikle tavsiye ettiğim bir futbolcu. Fizikli, boylu, teknik, her türlü şey var. Son oyuncumuz Marc Bernal, Barcelona'nı çok üstüne koyamamış arkadaşlar ama gördüğünüz gibi hiçbir eksiği olmayan bir futbolcu. Bakıyoruz 132 maçı var. Şuralarda daha fazla oynasaydı eminim çok daha fazla gelişecekti. Sakatlık geçmişi de temiz. Bu da mutlaka doğru düzgün oynarsa büyük takımlarda 100 milyonları görebilecek futbolcu. Bu da bu şekilde bir videoydu arkadaşlar. Dediğim gibi yüzlerce futbolcunun içinden bunları seçiyorum. Ciddi bir emek veriyorum. İlk 3 videomuzu da izlemeyi unutmayın. Beğeni yapıp abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Video serimiz devam edecek. Bütün mevkileri tamamlayacağız. Daha sonra kariyer videolarıyla devam edeceğiz. Bu videomuz da bu şekildeydi. İyi seyirler arkadaşlar.